Selam. Bugün Mila ile birlikte arka koltuğu paylaşıyoruz. Anneciğim. Uykusu geldi, her an uyuyabilir. Ee, neden buraya geçtim? Bu otokoltuğunu çok fazla soruyorsunuz. Ben de o yüzden hem biraz özelliklerini anlatayım hem de kendi tecrübelerimi anlatayım istedim. Şimdi size bahsedeceğim bundan biraz. Onun dışında da bugün günlük vlog çekeceğiz. Zaten hafta sonu, pazar bugün. Ama ben size videoyu büyük ihtimalle çarşamba günü, çok büyük ihtimalle çarşamba günü yayınlayacağım. Ee, onun dışında şimdi Sütiş'e gidiyoruz. Biraz işte bir şeyler atıştırırız, kahve falan içeriz. Ondan sonra belki Mila'yı parka götürürüz. Burada da kangurumuz. Bu ara Mila gerçekten kanguruyla çok fazla vakit zaman geçiriyor. Benim de çok hoşuma gidiyor açıkçası. İyi oluyor, hem böyle birbirimize yakın oluyoruz hem de çok rahat taşıması, gezmesi vesaire çok rahat oluyor. Özellikle karanlık oldu Mila. Özellikle böyle yürüyerek gidebileceğiniz yerlerde aşırı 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 rahatlık oluyor. Belki bugün Rıza'ya takarız. Gösteririm zaten size de. Şimdi ben size otokoltuğunu göstereyim biraz. Arkadaşlar şimdi başlıca özelliği otokoltuğunun üç yüz altmış derece dönebilmesi. Şöyle döndürdüm az önce Mila'yı, böyle duruyordu. Kendime doğru döndürdüm. Bazen gerçekten hiç durmak istemiyor, ağlıyor vesaire. O yüzden ben hemen böyle arkaya geçip de kendime doğru döndürüyorum. Bir de <laughs> evet anneciğim, mım mım mım. Isofix özelliği var. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Şuradan şu an gözükmüyor ama buradan e, arabaya, arabanın koltuğuna takılıyor. E, bu özellik tüm arabalarda olmuyormuş. Olmayan arabalara da özel aparat gönderiyorlar. Yani arabanız hangi model olursa olsun e, bu otokoltuğunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatma pozisyonu var. Üç kademeden oluş-, oluşuyor. Oturma, dinlenme. Şu anki Mila'nın durduğu pozisyon dinlenme pozisyonu ve yatma pozisyonu oluyor. Yatma pozisyonunda da şöyle kafasını çeviriyorsunuz. Yani, e, yüzü buraya bakacak şekilde oluyor. O şekilde de, e, yatma pozisyonu oluyor. Uyku pozisyonu yani. E, sıfır otuz altı kiloya kadar da kullanabiliyorsunuz. Yani işte on dokuz on yaşa kadar tekabül ediyor. Tabii sıfır biraz erken bir müddet. Oturmaya başladığından itibaren tabii, e, buraya dönük olarak kullanabilirsiniz. Oturmaya başladığından itibaren de bu otokoltuğunu kullanabilirsiniz. Umarım açıklayıcı anlatabilmişimdir. Çok fazla anlat diye <laughs> mesaj geliyordu arkadaşlar. Bu şekilde ben, e, aşağıya da bırakayım aldığım yerde size.
Genel te- kendi tecrübelerimden de bahsedecek olursam yaklaşık üç ay falan oldu sanırım. iki üç aydır kullanıyorum bu otokoltuğunu. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece arkadaşlar şuraları deri. Gayet kaliteli. Deri olduğu için de yazın böyle bazen ara ara hafif terletme yapabiliyor. Ama o da çok az derecede, yani çok fazla terletmesi de olmadı. Bunun dışında da herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet memnunuz. Mila'nın uyku saati geldiği için arabasını <laughs> aldık. Arabasıyla gidiyoruz, yoksa kanguruyu alacaktım. Ama uyku saati geldi. Şimdi maskemi çekiyorum ve <laughs> maskemi çekiyorum ve gidiyoruz. Biz şimdi geldik ama Mila Hanım hala uyumak istemiyor. Uyku saati de geçti. Böyle mızırdanıyor. Dışarıya çıkarken Mila'ya nasıl yemek hazırlıyorsun diye çok soruluyor. Onu paylaşmak istedim şimdi sizinle. Şöyle e, kaşığı var sulu. Bunu alıyorum yanıma. Bir de şu Ikea'dan aldığım kaseleri değerlendiriyorum, kullanıyorum. Ya da böyle plastik kaseleri var. Bu bir yoğurt çorbası. Bugün böyle ona yoğurt çorbası yaptım dışarıya çıkarken. Ya da işte böyle makarna, e, sebze yemekleri falan böyle yapıp da yanıma alıyorum. Zaten birkaç saat dışarıda kaldığımız için sadece bir öğünü denk geliyor. Onun dışında e, arabada anne sütü alıyor zaten. O şekilde veya gittiğimiz mekanlarda bakım odası, bebek bakım odası vesaire oluyor. O şekilde anne sütü de alıyor. Böyle bir öğünde dışarıda yemek çantamda getiriyorum. Arkadaşlar bu ara bir app keşfettim. Sürekli fal baktırıyorum orada. Ee, online şekilde bakıyorlar falan. Kahve falı, tarot falı, işte rüya yorumları vesaire. Yani her şeyi bulabilirsiniz içerisinde. Hatta ben buraya ekleyeyim onu bir size. Bahsetmek istedim size de. Böyle kahve içtikçe baktırıyorum sürekli. Online baktıkları için gerçekten bayağı her şeyi yani biliyorlar. Uygulamayı ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Android'de de var, Apple Store'da da var arkadaşlar. Benim baktırdığım falcının ismini de vereyim ben size. Gülfida Aydın. Gerçekten bu kadar yani diyeceksiniz ki her şeyi biliyor. Hani direkt böyle bayağı bir şey çıktı benim açıkçası. Benim aşağıya linkini bırakıyorum size. Hazır böyle kahve içerken şimdi yine baktıracağım da. <laughs> O yüzden size de bahsetmek istedim hazır vlogda çekiyorken.
Mila da dahil oluyor. Dört tane fincan fotoğrafı ekliyorsunuz. Bir tane tabak fotoğrafı ekliyorsunuz. Gerçekten bayağı bir şey anlatıyor size. Ben kahve falı baktırdım arkadaşlar bir kere. Şimdi bu ikinci olacak bugün. Ee, içerisinde tarot falı da var. Arkadaşım da tarot falı baktırdı. O da çok memnun kaldı. Kahvenizi içiyorsunuz. Falınıza baktırıyorsunuz. Falsız da kalmıyorsunuz. Değil mi anneciğim? Mila nereye geldin sen? Neye bakıyorsun Mila? Huhu. Huhu. Neredesin aşkım? Mila. Nehir Mila. <laughs> Küstün mü bana? Niye bakmıyorsun? Mila? <laughs> Biz şimdi eve geçiyoruz arkadaşlar. Mila birazcık uyudu, uyandı şimdi. Ee, bir tane kurabiye var böyle tahıllı. Hatta bana onu Aleyna getirmişti ilk. Çok beğenmiştim aşırı. Sonra geçenlerde e, tekrardan denk geldik o kurabiyeye ve ben aldık tekrardan. Çok hoşuma gidiyor zaten. Tamamen aynısı. Her yerde de yok o kurabiyeden. Size de gösteririm yine. Süt yapıyor ayrıca. O yüzden şimdi Rıza onu almaya geldi. Biz de böyle Mila ile bekliyoruz babasını. Ama oyuncağını attın. Ama sen oyuncağını attın. Ama oyuncağını attın. Oyuncağını mı gitti? Bebeğim. Bu sene de tatile çıkamadık biz de. Siz de aranızda var mı tatile çıkanlar, çıkamayanlar, ne yaptınız böyle? Deniz havası bugün çok iyi geldi. İşte böyle gidip gidip sahil havası, deniz havası falan almaya çalışıyoruz biraz.
Ne yapalım işte biz de böyle. Değil mi aşkım? Aşkım. Aslında geçen yıl hamileyim diye çıkamamıştık <laughs> tatile. Hatta bu sene de diyorduk ki işte kesin çıkarız vesaire falan. Kısmet değilmiş, korona. Korona oldu. Gel. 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 A. B. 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 C. Bu arada arkadaşlar kahve falımı baktırdım. En son kahve içiyordum, fal baktıracağım demiştim size. Fal ve faldan baktırdım yine kahve falımı. Güzel şeyler çıktı. Umuyorum ki güzel şeyler olur yani. Ne demişler? Fala inanma, falsız da kalma. Değil mi anneciğim? Evet, kurabiyelerim de geldi.
Ne yapıyorsun?
Kurabiyelerimi bekliyordum aşkım.
Aşkım kurabiyen yokmuş pasta.
Ciddi olamazsın ya.
Hı hı. Vallahi inanılmaz.
Ha, burada şimdi size göstereyim kurabiyelerimi. Ee, bulursanız alın bu kurabiyeden. Gerçekten sütle yapıyor. Tadı da çok güzel. Ben çok beğendim. Taktım mı böyle bir şeylere, siz de öyle misiniz? Ben bir şey böyle taktım mı bir süre böyle sürekli onu yemek istiyorum.
Ne
Ne kadar aşkım?
Lütfen.
üç ay. Bir şey, e, neydi bu? Antep sarma. Antep sarma tatlısı var ya arkadaşlar. Ona takmıştım bir ara böyle işte yeni olsayken falan böyle. Sürekli bayağı kaçıncı ayına kadar her ay yiyordum. Sonra Aleyna bu kurabiye getirdikten sonra buna taktım, tabii bulamamıştık biz burada.
Hı? Sen istesen annenden.
Bulunca da yine birazcık daha takacağım.
Anne bana da ver.
Bakın şu kurabiyeler çok lezzetli. Biz şimdi evimize geldik. Üzerimizi, üstümüzü, başımızı hemen değiştirdik. <coughs> Mila'nın akşam muhallebisini de yaptım arkadaşlar. Şimdi birazcık oyun oynayacağız. Ee, muhallebisi soğuyana kadar oyun oynarız. Soğuduktan sonra muhallebisini yedirtmeye çalışırım. Bu ara gerçekten hiçbir şey diye hiçbir şey yemiyor diyebileceğim kadar az yemek yiyor Mila. Ve bulduğu her şey kemiriyor çünkü dişler çıkıyor hala. Ee, bilmiyorum sıcaklardan mı yoksa böyle birinci yaşa <laughs> doğru bir e, sendrom mu yaşıyor artık çocuğum, ne yaşıyor bilmiyorum ama böyle sevdiği belli başlı şeyler var. Mesela zeytin, kaşar peynir, e, ondan sonra et, tavuk, bunları çok seviyor. Bunları yiyor. Bunlarda sıkıntı yok. Ama işte ne bileyim çorba zaten sevmiyordu. Ben biraz böyle daha e, çorbaları kıvamlı yapmaya çalışıyordum onun için. Mesela kabak falan yemiyor. Eskiden yiyordu. Makarna mesela, yoğurt çok seviyordu. Ama yoğurt da çok fazla yememeye başladı artık. Bu arada E, hamilelikten sonra, işte doğumdan sonra nasıl kilo verdim, nasıl kilomu koruyorum vesaire vesaire. <laughs> Birkaç videodur bu çok soruluyor. Ben de tüm samimiyetimle gerçekten şöyle sohbetli bir video oluşturacağım. Ne yapıyorum, neler yiyorum, işte hamilelikten sonra nasıl dikkat ettim, kiloma spor yaptım mı, yapmadım mı vesaire. Gerçekten tüm böyle ayrıntısına kadar hem sohbetli bir video düşünüyorum. Böyle bir video hazırlamayı düşünüyorum. İstiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakın. Belki birkaç anneye, belki onlarca yüzlerce anneye burada yardımcı olabilirim. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Öyle bir video hazırlayacağım inşallah. Belki bu hafta, belki haftaya. Yani şimdi size net olarak bir söz vermeyeyim çünkü Mila bazen durmuyor, bazen uyumuyor. O yüzden geç de kalabilir. Ama böyle bir video kesinlikle var. Yani hazırlayacağım yani en kısa zamanda. Hadi gel artık biraz oyun oynayalım, sonra muhallebini yersin. Olur mu? Arkadaşlar aktivite masası alın aldırın. Gerçekten çok iyi oluyor. Mila böyle oynuyor bunda. Normalde ayakta durmayı hiç sevmeyen bir bebek. Durmuyor ama aktivite masasında ayakta da duruyor. Böyle oynuyor da <laughs> aktivite masasıyla. Değil mi anneciğim benim? Evet. Evet oynuyorsun. Evet. Evet bir. Bir. Bu bize hediye geldi, doğum günü hediyesi. Erken doğum günü hediyesi hatta. Ee, teyzesi hediye almış kızıma. Piraye Derin'in annesi. <laughs> Artık böyle hepiniz aşinasınız bence. Instagram adresinden de ona. Ee, böyle ben bir tane almıştım arkadaşlar. Hatta onu da şimdi size göstereceğim. Şu an bile yalnız bırakamıyorum çünkü dün düştü. <laughs> Ee, onu da size göstereceğim aldığımı da. Bu da hediye olarak geldi. Mila bunu da çok seviyor. Ee, bunu daha çok sevdiği için aslında diğerini de severek oynuyordu. Bunu da sevdi. O yüzden bu da böyle teyzesi aldı diye bunu kullanıyoruz genel olarak. Ama şimdi size diğerini de göstereceğim. Böyle çok nasıl desem size uygun fiyatlıları da var arkadaşlar. Daha biraz pahalıları da var. Ama uygun fiyatlar da iş görüyor mu derseniz görüyor gerçekten. Benim aldığım zaten uygun fiyatlıydı. <laughs> Şimdi size onu göstereyim Mila burada oynarken. Benim aldığım da buydu arkadaşlar, aktivite masası. Tabii ayakları var. O da <laughs> şöyle göstereyim hatta. Böyle hemen hemen boyutları aynı zaten. Ee, böyle oyuncakları var. İşte burada böyle küpleri var. Şunlar geçiyor, çıkartmışım içerisinden. Hani şimdi iki tane olduğu için bunu çıkartmak zorunda kaldım açıkçası. Hani bununla daha çok vakit geçiriyor diye. Şu an gözü de burada. İşte böyle şeyleri var. Şöyle şeyleri var. Şöyle saati var burada. Burada bir tane aynası var falan. Bu biraz daha ım, düşük fiyatlı bir şey. Bununla da severek oynuyordu. Bunu ama bunun teyzesi aldığı için kızıma. Kızım bununla oynamayı tercih ediyor. <laughs> Şimdi iki tane aktivite masası olduğu için de ben bunun ayaklarını çıkarttım. Bununla da işte oturarak oynuyor arkadaşlar. Uyku öncesi böyle birazcık oynuyoruz. Bir tane topu var. Şimdi biraz da topunla oynarız. Sonra biraz muhallebisini yedirmeye çalışırım ve sonra da uyku. İnşallah. Ah. Attı. Al bakalım, sıra sende. Hadi at bana. At hadi bana Mila. Attı. Aferin sana ya. Al bakalım. Hadi at şimdi bana topu. Verir misin bana? Bana verir misin? Elime verir misin topu? <laughs> Elime verir misin bebeğim? Atacak mısın? Hadi elime ver. Al. Al kızım. Hadi ver bana kızım. Ver bana topu. Teşekkür ederim Nehir Mila. Al kızım topu. Ver bana anneciğim topu. Topu bana ver. <laughs> Bak böyle ver. Al kızım. Rica ederim anneciğim. Şimdi sen bana ver. Şimdi sen bana ver. Aa, Mila gitti. Hadi getir kızım topu. Hadi getir Mila topu. Gitti. Hadi al. Hadi git al oradan. Hadi getir, ben seni burada bekliyorum, tamam mı? Hadi kızım getir bakalım topu anneciğim. Hadi getir de oynayacağız Mila. Oynayacağız ama. Oynuyorduk. Gel, gelmez ki top. Düşeceksin anne. Gelmez. Ama topu istiyorum ben. Top oynayalım istiyorum seninle. Getirmeyecek misin? Gel deyince gelmez. Gelmez. Gelmez anneciğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, böyle Mila'ya çok fazla oyuncak almamaya çalışıyorum. Hani doyumsuzluk olmasın nedeniyle. Böyle işte e, hem eğitici oyuncaklar almaya çalışıyorum. Her ay bir ya da iki tane oyuncak alıyorum. Bu ayki oyuncağı da kumanda. <laughs> Çok severek oynuyor bunda. <laughs> Bir. Bire basar mısın? Bir. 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 Evet. Bir. Bir. <laughs> Şimdi kesin hepsi sorulacak oyuncakların arkadaşlar. Bazen tüm mesajlara dönemeyebiliyorum. O yüzden ben size aktivite masasını da bunu da nereden aldığımı bırakayım aşağıya. İsteyen arkadaşlar girip de bakabilirler. Sarı. Bir. Evet bir. Bir. Nereye kaçıyorsun? Topu da almadın zaten. Kaçarsın şimdi. Kaçarsın evet. Gel gel. Gel gel. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Mila, Han- Mila Hanım hala aktivite masasıyla oyun oynuyor. Muhallebisinin soğumasını beklerken bu da oyun oynuyor. Arkadaşlar aktivite masası motor becerilerini de geliştiriyor. Bayağı iyi, o yüzden ayakta durmasını da destekliyor. Anneciğim o ne? Bak sen bununla nasıl oynuyordun? Böyle yapıyordun değil mi? Nehir Mila. Nehir Mila. Ne? <laughs> Ne değil. Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Az önce bizim oynadığımız top vardı ya arkadaşlar. Onu buradan atıyoruz. Top böyle dönüyor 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 dönüyor. Buraları böyle geçiyor. Sonra hop şuraya düşüyor. <laughs> Ama şimdi koltuğun altına kaçtı. Müzik çalar mısın bana? Müzik. Müzik çalar mısın bana anneciğim? Müzik çalar mısın bana lütfen? Evet, müzik çalar mısın bana? Ya size de oluyor mu böyle oyun oynarken falan ben hayran hayran izlerken buluyorum kendimi. <laughs> Mila oyun oynarken Mila'yı hayran hayran izlerken buluyorum kendimi. Hı, şimdi doğru söyledim. Ne oldu? Sıkıldın, gel bana. Gel. Gel bana bir tane. Aa ne güzelmiş o ya. Muhallebin geldi Mila. Arkadaşlar telefonu oyun oynarken yere koymuştum ve unutmuşum. Mila <laughs> yine video çekmiş. Ben muhallebisini almaya gittim mutfağa. Bir baktım ki Mila video çekiyor. Kızım şimdiden YouTuber olmaya meraklı. Böyle telefonu unutursam o da hemen eline geçiriyor. Ne yaptın anneciğim? Ekranla falan oynamışsın. Eline geçiriyor, fotoğraflar çekiyor, videolar çekiyor. Dur bakalım. Bu arada artık aşırı derecede yemek yemek istemediği için <laughs> şey yapıyorum. Böyle oyun oynarken falan yedirmeye çalışıyorum. Size de belki fikir olur. Ne yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Videolar mı çekiyorsun? Hadi bakalım muhallebim. Nam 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 nam. Ha, hadi bir tane. Hadi anneciğim lütfen. Güzel kızım. Aferin kızıma. Geliyormuş. Mila ham yapacakmış şimdi. Ham yapacakmış Mila şimdi. Hadi bakalım. Hadi anneciğim lütfen ham yap. Ham yap ver. Aç ağzını. Aferin kızıma.
Konuşmaya başladım. Ben kanal açmak istiyorum dersen şaşırmam yani Mila. Ama ben senin telefonla oynamanı istemiyorum Milacığım. Ne yapacağız? Mila banyosunu da yaptı. Şimdi Mila için uyku vakti. Yazın her gün banyo yaptırıyorum arkadaşlar. Bazen günde iki kere bile yaptırdığım oluyor. Uyumadan önce her akşam ilk önce ben dişlerimi fırçalıyorum. Ondan sonra Mila görüyor. Ondan sonra ben ona diş fırçasını veriyorum eline. O kendisi böyle biraz oynuyor. Sonra ben hafif bastırmadan dişlerine hem de diş etlerine masaj yaparak dişlerini fırçalıyorum. Böylelikle diş fırçalamayı öğreniyor. Bir de ek gıdaya başladığınızdan itibaren dişlerini fırçalamanız gerekiyor. Yani dişi olsun olmasın gıda artıkları için vesaire doktorlar e, dişlerini fırçalamanızı öneriyor. Bu da aklınızda bulunsun. Hadi iyi geceler diliyoruz hepinize. İyi akşamlar diliyoruz hepinize. Bu videoyu da Mila kapatsın burada. Bay bay. Bay bay yap kızım. Bay bay.